Üç, iki, bir.
Kaydı başlatıyor çocuk kaydı. Şimdi cin olmaz mıyım?
Atacaktım ki.
Lamba cinini çağırdı.
Bakın ne oldum.
<laughs>
Lobide cin oldum.
Cin, aha o senin cin anandır.
Gördüm gördüm.
Gördüm gördüm. <laughs> Tövbe.
Göbeği açık bir şey.
Göbeği açık iyice.
Yo.
Arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ikinci bölüme hoş geldiniz. Bu sefer arkadaşlar bugün yargıya dağıtacağız.
Bakın ne yapıyorum.
<laughs> Şimdi bir yumruk atsam test dansı kesecek.
Onun bu yanına silah almamış, bir şey almamış. Bu nasıl adam vuracak lan?
Patlatacağım bunu.
Patlatak, evet bunu patlatak. Ha, kanka bunu tutmayak, bunu tutmayak. Künyesini alak, künyesini. Tutmayak bunu, künyesini alak.
Kaç.
Tamam mı?
Kaç.
Künyesini alacağız bunu. Gel adamlara dalıyoruz, adamlara. Oğlum atma.
Adamlara ta buradan atar mıyım lan?
Atarsın bence.
Allahu Ekber.
Ama adam yok. Gel. Oğlum sıkma sen de be. Yerimizi belli etme. Oğlum diğer seni atıyor.
Hayır, yerimiz belli olmuyor ki. Yerimiz belli olmuyor.
Oğlum adam tabancayla sıkıyor. Nasıl belli olmuyor? Sen de arbaletle sıkıyorsun.
Ha benim arbalet de belli olmuyor ki. Ama tabancayla belli oluyor.
İşte. Ama bomba sesi geliyor adamlara. Bomba sesi gidiyor. Oğlum şunu atma, başımı ağrıttın ya. Oğlum benim sevgilim.
Anan senin sevgilindir.
Sevgilim.
Bir tane bana sal ya.
Hop.
Oha oha.
Aa, altı etmiş. Altı etti birisi. Senin vurduğun
Altı seti ben vurdum.
ama yarısını da ben vurdum. O loot benim, o loot'u çalma. Şu loot benim.
Bu var, gel gel.
I got supplies.
Bu var.
Patlayıcı. Oğlum benim lootumu niye alıyorsunuz?
Üç numara aldı. Üç numara aldı.
Ver, ver. Kit ver. Kit versenize kit. Oğlum benim vurduğumdan, benim vurduğumun bir tanesinden patlayıcı çıktı. Patlayıcı mermi çıktı. Oğlum kaç veya kaç attım lan ben?
Ya hepsi cıbıldı, sadece benim vurduğum altı etti ya.
Oğlum o altı yedi ben yine alırdım da görmedim. Oğlum, ha,
Aha vurdular.
aa, çekme ama çekme. Bu çocuğu.
Nerede ki ya?
Şu öndeki koskocaman kaya var ya, şu önündeki büyük kaya. He bak ben o orada.
Aha gördüm.
Arbaletle alır mısın?
Aha sıçtı.
Vallahi ya.
Oha canıma bak.
Watch out! Dürbünü açarak vur lan. Oğlum iki dakika M K ile vurursun sen onu.
Bizim mal gitti.
Oğlum M K'yı çek de vur işte iki dakika.
Ya öyle kolay mı?
Biraz
Oğlum kolay. Hadi lan M K ile vur bence. Arbaletle vurman çok zor.
bir tane de kit alayım.
Oğlum bir de H S atıyormuşsun.
Tıkı dumla dumla da da dumla dumla da tıkı dumla dumla da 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 dumla dumla da.
Yardım et.
Hadi be bir cıplak lan.
Arkadaşlar kayıt bitmiştir. Or
O ne lan?
Cıbıl cıbıl. Arkadan arkadan.
Canıma bak. Aa arkam var, kaçabilirim.
Yok kaçma bence. Korkanın çocuğu olmaz derler.
Yok kaçmayacağım. Bunun arkasından daha iyi vururum. Ora küçük bir yer. Vuramıyorum oradan.
Termal görüş almış.
Ah taşın arkasına geçti. O taşın ar oraya al beretle alabilirsin he onu.
Aynen buradan daha iyi arbaletle vurulur.
Oha.
Hem bombalı arberet.
Bir dakika atlıyormuş.
Sadece arbaletim var mı sanıyor bu mal? M K'mın olduğunu bilmiyor herhalde bu.
Hayır. Gördü bak şimdi.
Sıçtım bu arada bu.
Oğlum öyle yapma, öleceksin.
<laughs> Gel.
Keşke öyle yapmasaydım oğlum. Öyle yapsan.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Annenize babanıza selam söyleyin.